Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, tarım kredi borçları çiftçiyi canından bezdirdi. Hacizler yakında. Borcunu ödeyemeyen on binlerce çiftçinin yeniden traktörleri, inekleri haciz edilecek, tarlalar satışa çıkarılacak dedi.
Çiftçimiz Haziran ayında buğdayını 2200 liradan sattı.
Evet.
Şimdi buğday 5000 liraya yaklaştı. İşin tuhaf tarafı biz aynı buğdayı Rusya'dan 4000 liraya ithal ettik.
Evet.
Çiftçimiz çok çalıştı, çok borçlandı.
Çok.
30 yıldan beri tarım krediyle çalışıyorsun.
30 yıldan beri Tarım Kredi üyesiyim.
Evet.
Evet. En son Tarım Kredi'ye 2 yıldan beri alışveriş yapmamak şartıyla 100 bin, 50 bin, 100 bin sürekli hep borcumu ödedim.
Evet.
Yüksek meblağlarda. En son kalan net rakamı söylüyorum. Yani bunu ispatlayabilirlerdi. Benim borcum net 120 bin liraydı. Bu sene şimdi gittiğimde 2 gün önce ödediğim, 15 gün önce ödediğim rakam 10 bin lira yatırdım, 143 bin kaldı dediler. 2 gün önce gittiğimde 148 bin 132 lira borcun oldu dediler.
Çalışarak borçlandın yani.
Aynen böyle.
Peki tarlaya gübre kullanabildin mi?
Tarlaya normal 20-20 bu şartlarda atamadım. Organik gübre aldım.
Evet.
Onu attım. Ve şu anda ne atacağımı düşünüyorum. Alamıyorum.
Gübre alamıyorsun.
Alamıyorum. Geçen sene 10 ton üre almışım.
Üstüne zam gelecek. Tabii.
10 ton üreye 2000 lira, 20 bin lira para ödemişim.
Şimdi
Şu anda 10 ton üre alsam 140 ama yaz ödemedi 170 bin lira, 160 bin lira.
140 bin lira. Faiz de gelecek bak.
Faiz de gelecek.
Tabii.
Ödenir bu olay.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Şimdi biz bunu düşünüyoruz. Ya biz ne atacağız?
Evet.
Yani kum mu atalım bu buğdaylara? Ne vereceğiz bu buğdaya? Daha da ekmeği düşün, ektik bir şekilde.
Ya ekmeğe girdiler.
Hani keşke hiç onun altına da gübre kullanmasaydım diyorum yani şu anda.
Çiftçimiz bu durumda. Biz önümüzdeki sene çok düşük bir buğday verimiyle karşı karşıya kalacağız. Çünkü gübre kullanılmadı. Gübre fiyatları %800'lere varan bir oranda arttı. Hem de çiftçimiz borçlu. Bu çiftçi Türkiye'yi ayağa kaldıracak olan çiftçi, o üretecek ki, o mutlu olacak ki biz de karnımızı doyuracağız.
Faydalanacağız.
Şu köyde bir tanesi çıksın ben memnunum desin. Ben affedersin yani yayına geçtim. Köpek gibi olurum. Yapamazlar yani, yapamaz. Ben memnunum diyen bir tanesi çıkamaz.
Doğru.
Ya bittik ya, bittik. Bittik yani. Bittik yani. Neyle, nereye gidiyoruz? Gittiğimiz yer neresi? Biz ekemedikten, üretemedikten sonra bu insanlar şimdi diyorlar ki biz diyor dışarıdan getireceğiz buğdayı sen.
Kardeşim benim ambarımda buğday yoksa tavuğuma vermeye komşudan almakla bu buğdayı bile bakamam ben.
Doğru.
Tavuğu bile bakamam yani.
Bakamayacaksın.
Bu buğdayı alıp da komşudan, ben bir komşudan bir kere isterim,
Valla bakamayacaksın.
Doğru.
iki kere isterim.
Her zaman istenir.
He. Ama sen 100 milyon ülkeyi
Ama size 5 kuruş verdi, 20 kuruş aldı.
Doğru.
sen nasıl bırakacaksın dışarıdan
Anladın mı?
Doğru.
getirip de?
Bir 20 dolar işte.
Biz üretmedikten sonra nasıl çıkılacak bu işin içinden? Ama biz nasıl üreteceğiz? Üretme şansımız yok.
Çiftçimiz çaresiz.
He.